Bize bir dünya anlatılıyor. Diyorlar ki dünya ısınıyor, buzullar eriyor.
Evet. Bu kriz gerçekten sade vatandaşın alışkanlıklarından kaynaklanan bir mesele mi?
Yeşil örtüyle gözlerimizi bağladınız. İklimi mi kurtarıyorsunuz, zihinlerimizi mi şekillendiriyorsunuz?
Bunlar aslında yeni bir ekonomik sistemin altyapısını oluşturmak için kullanılıyor.
O masmavi gökyüzümüzü kapkara dumanlarla boyayanlar gözlerini masum halka çevirmiş.
Bize dayatılan sanki böyle bir korku pompalanması gibi bir şey.
Trump boşuna milyarlarca maliyetten bahsetmiyor. Trump bunlardan bahsediyor.
Evet.
Laboratuvar ortamlarında böcek proteinleriyle et oluşturmak ve onu bana dayatmak ne demek? Biz elbette ki yeşil bir gelecek istiyoruz ama bu uğurda aklımızı teslim etmeye niyetimiz yok.